Efendimiz Aleyhisselam'ın tavsiyesine uyarak hani dostluğu unutmamak, dostları ziyaret etmek, dua ile ziyaret edelim dedik. Bir araya gelemedik bu ay malum sebeplerden dolayı. Hadi gelin hep birlikte okunan Hatmi Şeriflerin, Kur'an-ı Mübin'in ayeti kerimelerinin nuruna sığınarak Rabbimize ellerimizi açalım. Bu ayki duamızı belki itikaf niyetiyle Allah belki de yapılan haksızlıkları, zulümleri belki de böyle ibret alalım diye bu ay bize gösterdi. Herkesi, dünyadaki herkesi, Müslüman olanını olmayanını, Müslümanın itikaf ibadetinin sırrını anlasınlar diye belki de evlerimizdeyiz şu anda. Hep beraber gelin bu ayki duamıza birlikte el açalım. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Aziz, ya Celil, ya Cebbar, ya Settar, ya Gaffar, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, ya Subhan, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allah'ım, okunan hatmi şerifler var ya Rabbi. Senin kitabının ayetleridir bunlar. Sure-i Celileler, Sure-i Yasinler, Fatiha-i Şerifeler, İhlas-ı Şerifeler, Fetih sureleri ve daha nice kelime-i tevhidler, tesbihatlar, tevbe istiğfarlar ya Rabbi. Yapılan bütün duaları, tesbihatı, hatmi şerifleri lütuf ve merhametinle cümlemizden kabul eyle ya Rabbi. Kıraat hatalarımızı, amel noksanlarımızı, ihlasımızın kirlenmişliğine, amel defterlerimizin bozulmuşluğuna bakmadan kitabın tertemiz ayetlerinin sırrıyla dualarımızı ve okuduklarımızı bizlerden kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu ay senin huzuruna yolcu ettiğimiz kardeşlerimiz var. Sana yalvarıyoruz. Okunan hatmi şeriflerin cümlesini başta sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ve muazzez ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Sen ikram eyle ya Rabbi, ulaştır ya Rabbi. Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın Sevgisini, muhabbetini, sünneti üzere yaşamayı bizlere nasip eyle. Şefaatini hem bizlere hem cümle ölmüşlerimize lütfeyle ya Rabbi. Adem babamıza, Havva annemize, Peygamber Efendimizle Adem aleyhisselam arasında gelmiş geçmiş cümle enbiya-i murselin hazaratına, hanedan ehli beyte, evlad-ı Rasule, Ali ezvacı tahiratın, ensar muhacirin, ashab-ı güzin radıyallahu anhum efendilerimizin, annelerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, huffazın, tüllabın, hamele-i Kur'an'ın, müfessirin, muhaddisin, muallimin, ulema-i amilin, sulahâ-i salihin, şürekâ-i şakirin, eimme-i müçtehidin ve bir cümle mürşid-i kamilin efendilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu dini, bu Kur'an'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran cümle şehitlerimizi din için, devlet için, millet için, vatan için, iman için, namus için hayatını ortaya koyan mübarek şehitlerimizi, ahirete göçmüş gazilerimizi, dünyanın, kainatın neresinde olursa olsun bir avuç toprağı İslam yurdu yapmak için ilmini, gayretini, bilgisini ortaya koyan ilim adamlarımızı, din adamlarımızı, devlet adamlarımızı rahmetle yad ediyoruz, dualarımıza katıyoruz. Sen onların da ruhlarına, Adem babamızdan bugüne cümle ehli iman, din ve devlet büyüklerimizin ruhlarına ikram eyle ya Rabbi. Hayatta olan, İslam beldelerini yöneten idarecilerimize, devlet adamlarımıza sen yardım et ya Rabbi. Onlara hayrı, hakkı sevdir ya Rabbi. Onları hayır ve hak yolunda muvaffak eyle ya Rabbi. Kötülere ve kötülük düşünenlere fırsat verme ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Yine bu topraklara iman, İslam için hizmet etmiş Mehmet Zahid Kotkuları, Mahmud Sami Efendileri, Süleyman Hilmi Efendileri, Bediüzzaman Said Nursileri, Ya Rabbi Gönenli Mehmet Efendileri, Ömer Nasuhi Efendileri, Abdülhakim el-Hüseyni, Ali Haydar Efendi babalar gibi salih kulları, Erzincanlı Terzi babaları, Bayburtlu Dede Paşaları, Sivaslı İhramcızade İsmail Efendi Hazretlerini ve bütün ulemayı, alimleri, Allah dostlarını dualarımıza katıyoruz, ruhlarına hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Onların dostluğunu dünyada da ahirette de bize nasip et ya Rabbi. Bu ay Sevdiğimiz dostlarımızdan, gruptaki kardeşlerimizden ve onların yakınlarından çok değerli ağabeyimiz, senin dinin için hizmet ettiğine şahitlik ettiğimiz Yücel Çelikbilek ağabeyimiz, Şevket Kazan ağabeyimiz, Şaban Elönü hocamız, Abdullah Usta Osmanoğlu hocamız, Yeşil Cami Kur'an kursunu idare eden Naime Karaman annemiz, Cevdet Sudaş ağabeyimiz, Havva Yıldırım annemiz, Mehmet Okul, Kemal Şadoğlu, Ahmet Cengiz Arancı gibi bu grubun mensuplarının ve onların yakınlarının ahirete göçmüş, şu anda amin diyen kardeşlerimizin de ana babalarımızdan, öğretmen ve hocalarımızdan, üzerimizde toplu iğnenin ucu kadar hakkı ve emeği olan ahirete göçmüş ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Yine Mart aylarında vefat etmiş Şeyh Ahmet Yasin'i, Osman Yumakoğulları ağabeylerimizi hayırla yad ediyoruz. Onlara da rahmet eyle ya Rabbi. Dualarımızdan haberdar eyle ya Rabbi. Hastası olan kardeşlerimiz, hastalığı olan kardeşlerimiz var. Allah'ım Kahraman Emmoğlu ağabeyimize, Hüseyin Alp ağabeyimize, Mahmud Efendi Hazretlerine, Halil Vanlıoğlu kardeşimize, Raşit Küçük hocamıza, Hayrettin Karaman hocamıza ve bütün şu anda amin diyen ve kainatta şu anda bulunan bütün ümmeti Muhammed'in hastalarımıza, özellikle bu virüsten hastalık kapmış da hastalık tedavisi gören kardeşlerimize hayırlı şifalarını acilen ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, sen merhamet sahibisin. Evlerimize, yurtlarımıza, yuvalarımıza huzur ver ya Rabbi. Sıhhat, afiyet ver ya Rabbi. Allah'ım biz hatalıyız, suçluyuz, itiraf ediyoruz. Adem babamıza Rabbena zalemna enfusena dedirttirmiştin. Biz nefislerimize zulmettik dedirttirmiştin annemize, babamıza. Yunus Aleyhisselam'a duayı öğretirken La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedirttirmiştin. Allah'ım Eyüp peygamberimize bana hastalık dokundu ya Rabbi. Sen merhametlisin, en merhametli olan sensin ya Rabbi. Hasta kullarına şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara deva ver ya Rabbi. Evlerinde huzursuzluğu, geçimsizliği olanlara sen huzur ve güzel geçim ver ya Rabbi. Bekar ya da dul Müslüman kardeşlerimize, kadınlarımıza, erkeklerimize mutlu olacakları, güzel geçinecekleri hayırlı yuvalar kurmalarını nasip eyle. Allah'ım onların karşılarına kötüleri çıkartma ya Rabbi. Allah'ım onları da bizleri de kötülerle karşılaştırma ya Rabbi. Evlenmiş, evladı olmamış kardeşlerimize göz aydınlığı oğullardan, kızlardan hayırlı evlatlar nasip eyle. Allah'ım Devletimiz için, milletimiz için, ümmeti Muhammed için kim çalışıyorsa, başta Cumhurbaşkanımız ve onun bütün arkadaşları olmak üzere sen yardım et ya Rabbi. Onlara güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Basiret ver ya Rabbi. Hakka isabet etmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, Suriye'ye yardım edince bize ne Suriye'den diyenler şu anda bu hastalığın bizim ülkemize en geç gelmesini hala göremiyorlar. Sen bir garibe yardım edene yardım etmez misin Allah'ım? Sen en açık ayetlerini gösteriyorsun şu anda. Allah'ım, görene neler gösteriyorsun. Ya Rabbi, bizi hep iyilerin, kötülere yardım etmeyen, zalimlere karşı duran iyilerin safında kıl ya Rabbi. Allah'ım, mümince yaşamayı, Müslümanca ölmeyi nasip eyle. Evlerimizden kıyamet sabahına kadar soyumuzdan, neslimizden kafir çıkarma ya Rabbi. Allah düşmanı, peygamber düşmanı, vatan düşmanı, din düşmanı, devlet düşmanı, millet düşmanı, İslam düşmanı soyumuzdan kıyamete kadar çıkarma ya Rabbi. Allah'ım, ya Rabbi, bizi haramlara, günahlara muhtaç etme. Yanlış ve hatalı işlerimizden tevbe etmeyi bize lütfeyle. Allah'ım, dua sana edilir, el sana açılır. Salih kulların, veli kulların, nebi kulların senden neler istediyse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, ey güzel Allah'ım, alimlerimize, bilim insanlarımıza, sağlık çalışanlarımıza, doktorlarımıza, kimyagerlerimize, biyologlarımıza, her sahada insanlığın sıhhati için çalışanlara, Lokman Hekim'e verdiğin gibi sırlarını, ilimlerini, bütün hastalıklara şifa bulacak, deva olacak ilaçları, tedavi yollarını göster ya Rabbi. İlimlerini çoğalt ya Rabbi. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin diyoruz. Allah'ım, hem dünyadaki sünnetullah olan sebeplere sarılmayı hem de sana yalvararak, kulluğumuzu itiraf ederek rızanı kazanmayı bize nasip eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, trafik kazasında yaralanıp yoğun bakımda yatan kardeşimiz Yasin Şener kardeşimize hayırlı şifalar ver ya Rabbi. Ve yine merhum Sami Balaban ağabeyimizin mekanı cennet olsun, günahlarını affeyle, onu ve bütün ölmüşlerimizi Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Allah'ım, Sami amcamızın da oğlu Fikret Balaban ağabeyimize hayırlı şifalarını diliyoruz. Bütün hastalarımızda, yeryüzündeki bütün hasta kullarına ve Fikret kardeşimize de hayırlı şifalar nasip eyle ya Rabbi. Şu anda amin diyen kardeşlerimizin gönüllerinde geçen ne duaları ne dilekleri Dünya ve ahiretleri için neye muhtaçlıkları var ise şu zor günlerde, şu sıkıntılı günlerde Allah'ım sen o kardeşlerimizin dua ve dileklerini kabul eyle ya Rabbi. Üstümüze çöken sıkıntıları, bela ve musibetleri, hastalıkları merhametinle kaldır ya Rabbi. Allah'ım dualarımızın kabulü için ana babalarımız başta olmak üzere üstümüzde toplu iğnenin ucu kadar emeği ve hakkı olan ahirete göçmüş bütün ölmüşlerimizin ruhu için hayırların fethi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti, insanlığın huzuru, barışı, kardeşliği ve birbirini anlayışı için ve kâffe ehli iman, ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.